Bence çok güzel olmuştum.
Teyzemle eniştem ne dediler?
Eh, çıkar üstündekileri filan dediler. Sonra çok ısrar etmediler. Sadece benimle konuştular.
Ee sonra?
Sonra onlara hak verdim. Bir daha istemedi canım öyle giyinmek. Ben de giymedim.
Ya tamam ben giymeyeceğim ama niye bu kadar kızıyorlar anlamıyorum. Küçükken kendileri de yapmış. Perihan teyze bile yapmış.
Ya! Gerçekten mi?
Evet, hatta benim annemle Betüş de yapmış. Anneannem ikisinin de kulaklarını çekmiş.
Biz şanslıyız desene. Azar bile işitmiyoruz. Sadece bize neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlatıyorlar.
Ben birazcık azar işittim. Azıcık yani.
Yoksa annenin ayakkabısının topuğunu mu kırdın?
Evet. Bir de inci kolyesini kopardım. Geçen sefer de rujunu ezmiştim. Bastırarak sürülüyor sanmıştım.
E biraz hak etmişsin.
<laughs> Ne filmi izliyordun?
Romeo ile Juliet. Bak.
Ne zamanda geçiyor?
Eski zamanlarda annem yazarı beş yüz yıl önce yaşadı dedi. Herhalde o zamanlarda geçiyordur.
beş yüz yıl öncesi ne zaman oluyor?
Şimdi iki bin beşteyiz.
Bu şeyler o kadar küçük görünüyor ki göze,
bin altı yüz yılları filanmış.
Oo.
uzaklardaki dağların bulutlara karışması gibi.
Ay insanların kıyafetlerine bak.
Ben de Cennetli Yusuf'u bir mücevher gibi buldum. Sadece benim.
Ne güzel.
Ama sadece benim mi?
Keşke biz de o zamanda yaşasaydık.
Anneannemle Perihan teyzem o dönemleri görmüşler. Çocukmuşlar ama yine de görmüşler.
Onları o zamanda görmeyi çok isterdim.
İstersen görebiliriz.
Bu aşıkların sözleri ne kadar gariptir.
Sahi mi?
Evet, garip ama gerçek.
Aa, sen daha bilmiyor musun? Sihirli küreler sadece geleceği göstermezler.
Bu eski masal, peri zırvalıklarına hiç inanma.
Geçmişe de bakabiliriz.
Aa, geçmişe de götürebiliyor mu?
Aşıklar ve deliler öyle bir hayal gücüne sahiptir ki,
Evet.
E buradan bakmayalım o zaman, gidip yakından bakalım.
aklın alamayacağı şeyleri görürler. Bu hileler hayal gücünün ürünü olabilir.
İyi fikir. Sihirli küre bizi beş yüz yıl öncesine götürebilir misin?
Özellikle gitmek istediğiniz bir gün var mı?
Yok ama sen bize söyle. Böyle özel bir gün varsa bizi o güne götür.
İki hafta sonra gökyüzünde bir çocuk partisi var. İsterseniz sizi o güne götürebilirim.
Yaşasın olur.
Hadi götür o zaman.
Bu anneannem mi? Aynı şimdiki gibi.
<laughs> Küçükken de süslü püslüymüş. <laughs>
Sihirli eğlenceler.
Sana da. Nasılsın?
Biliyor musunuz? Harika sihirler öğrendim.
Duymak istemiyoruz. Sen ne zaman harika sihirler öğrendim desem o sihirler kötü sihirler oluyor.
Kötü değil, eğlenceli.
Sadece sen eğleniyorsun. Başkaları komik duruma düşüyor.
Öf. Hadi hadi izin verin de anlatayım.
Duymak istemiyoruz.
Lütfen, ama bu sahiden çok komik. Bazı insanları hayvana dönüştürebiliyormuşuz. Bazı insanları hayvana dönüştürebiliyormuşuz.
Ee?
E o işte. Bir gün bir fani beni kızdırırsa ona bu sihri yapacağım. Mesela onu köpeğe çevireceğim.
Aa, daha o zamandan aklına koymuş.
Anneannem hiç değişmemiş, hiç.
Biliyor musun Dudu, eğer günün birinde periliçe olursam senin böyle sihirler yapmana izin vermeyeceğim.
Ben senin hayal kurmana izin veriyorum. Çünkü büyüyünce ben periliçe olacağım.
Geleceği bilemeyiz Duducuğum.
Sen de bu kafayla kesin periliçenin sağ kolu olursun. Mantıklı, gerçekçi ve adaletli. Belki seni yanında çalıştırırım.
Peki, gelecek yüzünden şimdi tartışmayalım. Partideki kimseye hayvan yapmayacaksın değil mi?
Hayır ama öğrendiğim başka sihirler var. Onları yapacağım.
Ne mesela?
Mesela sen demin dedin ya, gelecekte ne olduğumuzu bilemeyiz diye. Bilebiliyoruz.
Nasıl?
Gelin de göstereyim. Evet, seni bekliyoruz Dudu. Bu kere bize geleceği gösterebiliyor.
Yok canım.
İster inanın, ister inanmayın. İlk defa sizinle görmek istediğim için getirdim. Hiç kullanmadım. Bakalım mı? Kim periliçe olmuş, kim olamamış?
Ben merak etmiyorum. Yaşayarak öğrenmek istiyorum.
Yoksa gelecekte hiçbir şey olmadığını görmekten mi korkuyorsun?
Hayır.
O zaman bak, cesaret et.
Bakalım peki.
Sırf senin sandığın şey olmadığını görmek için bakacağım Dudu.
Bahse girerdim ama kendimden o kadar eminim ki kazanırsam size sihir güçlerinizi istemeye kıyamıyorum. Hazır mısınız? Küreyi çalıştırıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.